Dostlar, hiç düşündünüz mü? Yıllar geçtikçe kendimize iyi bakmak neden bu kadar önemli hale geliyor? Sabahları yataktan kalkarken hissettiğimiz o hafif ağrı, eskisi gibi koşamamak, unuttuğumuz şeyler. Bunlar hayatın doğal bir parçası gibi görünse de aslında doğru adımları atarsak birçok zorluğu hafifletebiliriz. Belki de en büyük sıkıntı. İlerleyen yaşla birlikte gelen unutkanlık, enerji düşüklüğü ve uykusuzluk gibi sorunlar. Sanki bedenimiz bize bir oyun oynuyor. Değil mi? Ama aslında bu bir oyun değil. Sadece bedenimizin bizden doğru besinleri ve bakımı talep etme şekli. Kimse yaşlılıkta zihinsel berraklığını kaybetmek, adım atmakta zorlanmak ya da geceleri deliksiz uyuyamamak istemez. Peki, ya size tüm bu sorunlara karşı mutfağınızda gizli, küçük ama çok güçlü yardımcılar olduğunu söylesem bugün? Sizlere bu sırrı açıklayacağım bu videoda. altmış beş yaş üstü dostlarımın mutlaka tüketmesi gereken dört muhteşem kuru yemişi ve bir de asla yaklaşmamanız gereken dört kuru yemişi anlatacağım. Bu bilgi sadece bedeninizi değil, zihninizi de canlandıracak. Sakın videoyu sonuna kadar izlemeden kapatmayın. Çünkü sonda sizi gerçekten şaşırtacak bir gerçek bekliyor. Hazır olun. Hayatınızı değiştirecek o sırlara doğru yolculuğumuza başlıyoruz. Gelin, ilk olarak o mucizevi kuru yemişlerden, yani mutfağımızın gizli kahramanlarından ilkiyle başlayalım. Ceviz. Türk mutfağında ceviz, tatlıdan tuzluya, salatadan kahvaltıya kadar pek çok yerde karşımıza çıkar. Annelerimizin yaptığı o cevizli kekler, helvalar. Ah, o lezzetler. Ama ceviz, sadece damak tadımızı şenlendiren bir lezzet abidesi değil. Aynı zamanda sağlığımız için de tam bir hazine. Özellikle ilerleyen yaşlarda beynimizi korumak, hafızamızı güçlendirmek ve bilişsel işlevlerimizi canlı tutmak istiyorsak. Ceviz adeta bir kalkan görevi görüyor. İçindeki omega üç yağ asitleri sayesinde beynimizin hücrelerini besler. İltihaplanmayı azaltır ve yaşa bağlı hafıza kayıplarının önüne geçmeye yardımcı olur. Düşünsenize, sabah kahvaltınızda yiyeceğiniz birkaç ceviz, gün boyu zihninizi daha keskin tutmanıza destek olabilir. Hani bazen anahtarı nereye koyduğumuzu unuturuz ya da bir arkadaşımızın ismini hatırlamakta zorlanırız. İşte ceviz bu tür durumların sıklığını azaltmaya yardımcı olabilir. Sadece beynimiz mi? Hayır efendim. Ceviz aynı zamanda kalp dostudur.
İçerdiği sağlıklı yağlar, lif ve antioksidanlar sayesinde kötü kolesterolü düşürmeye, kan basıncını dengelemeye ve kalp krizi riskini azaltmaya yardımcı olur. Kalbimiz de yılların yorgunluğunu taşıyor. Değil mi? Ona iyi bakmak için ceviz gibi doğal desteklere ihtiyacımız var. Peki, cevizi nasıl tüketmeli? Sabah kahvaltınızda bir avuç, yoğurdunuza karıştırarak, salatalarınıza ekleyerek veya ara öğün olarak tek başına yiyebilirsiniz. Önemli olan, düzenli ve ölçülü tüketmek. Her gün bir avuç dolusu yaklaşık yedi sekiz tam ceviz içi yeterli olacaktır. Cevizin kabuklu hali, tazeliğini daha uzun süre korur. Bu yüzden mümkünse kabuklu alıp taze taze kırarak tüketmenizi öneririm. Cevizin lifli yapısı da sindirim sisteminiz için harikalar yaratır. Yaş ilerledikçe sıklıkla karşılaşılan kabızlık gibi sorunlara karşı doğal bir çözüm sunar. Bağırsak hareketlerini düzenleyerek rahatlamanıza yardımcı olur. Unutmayın. Sağlıklı bir sindirim sistemi demek, genel sağlığımızın temel direklerinden biri demektir. Özellikle de bağırsaklarımızın ikinci beynimiz olduğunu düşünürsek, ceviz gibi dostlarımızla onları şenlendirmemiz şart. Şimdi gelelim ikinci harika kuru yemişimize, badem. Türk topraklarında bolca yetişen, bereketli ağaçların meyvesi badem. Özellikle Ege'de, Akdeniz'de badem ağaçlarının çiçek açtığı o bahar manzaraları bir başkadır. Badem de tıpkı ceviz gibi sağlığımıza sayısız fayda sunuyor. Bademi özellikle kemikleriniz için bir dost olarak düşünebilirsiniz. Yaşımız ilerledikçe kemik yoğunluğumuz azalmaya başlar. Bu da kırık riskini artırır. Badem, içerdiği yüksek miktarda kalsiyum, magnezyum ve fosfor ile kemiklerinizi güçlendirmeye yardımcı olur. Her gün düzenli olarak badem tüketenlerin kemik erimesi riskinin daha düşük olduğu bilimsel çalışmalarla da destekleniyor. Sabahları bir kase yoğurdun içine doğradığınız birkaç badem, güne kemikleriniz için bir iyilik yaparak başlamanızı sağlar. Bademin faydaları sadece kemiklerle sınırlı değil elbette. E vitamini açısından da oldukça zengindir. E vitamini güçlü bir antioksidandır. Yani hücrelerimizi serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur. Bu da yaşlanma belirtilerini geciktirmeye, cildimizin daha canlı görünmesine yardımcı olur. Hani bazen aynaya bakarız da, ah Bu kırışıklıklar da nereden çıktı budun deriz ya, işte bademin içindeki E vitamini hücrelerimizi genç tutmaya yardımcı olarak o süreci yavaşlatabilir. Ayrıca bademin içerdiği sağlıklı yağlar ve lif, kan şekerini dengelemeye de yardımcı olur. Diyabet hastası olan veya diyabet riski taşıyan dostlarımız için badem, kan şekerindeki ani yükselişleri önleyerek daha dengeli bir seyir sağlamaya katkıda bulunur. Uzun süre tok kalmamızı sağlayarak gereksiz atıştırmaların önüne geçer ve kilo kontrolüne de yardımcı olabilir. Ölçülü bir şekilde tüketildiğinde badem adeta bir ilaç gibi çalışır. Günde yaklaşık yirmi yirmi beş adet badem hem tok kalmanızı sağlar hem de vücudunuza ihtiyacı olan değerli besinleri sunar. Bademi çiğ olarak, kavrulmamış ve tuzsuz bir şekilde tüketmek en sağlıklısıdır. Onu yoğurtlarınıza, yulaf ezmenize ekleyebilir, salatalarınıza serpebilir veya ara öğün olarak tek başına tüketebilirsiniz. Özellikle öğleden sonra hissettiğimiz o enerji düşüklüğü anlarında. Şekerli atıştırmalıklar yerine bir avuç badem yemek hem daha sağlıklı hem de daha kalıcı bir enerji sağlayacaktır. Devam edelim mi sıradaki süper besinimiz? Karadeniz'imizin incisi, Türkiye'mizin gururu fındık. Fındık. Özellikle kalp sağlığı için adeta bir kalkan görevi görüyor. İçeriğindeki tekli doymamış yağ asitleri, E vitamini ve magnezyum sayesinde kalp ve damar sağlığınızı destekler. Kötü kolesterolü düşürmeye, kan damarlarının esnekliğini artırmaya ve kan basıncını dengelemeye yardımcı olur. Düşünün, her gün yediğiniz birkaç fındık, kalbinizi daha uzun yıllar güçlü tutmanıza yardımcı olabilir. Kalbimiz de bir makine gibi. Değil mi onu iyi yağlamak? Düzenli bakımını yapmak lazım. Fındık, bu bakımın doğal yollarından biri. Ayrıca fındık, içerdiği lif sayesinde sindirim sisteminizi de destekler. Yaş ilerledikçe bağırsak tembelliği gibi sorunlar sıkça karşımıza çıkabilir. Fındık, lifli yapısıyla bağırsak hareketlerini düzenler. Kabızlığı önlemeye yardımcı olur ve bağırsak sağlığınızı iyileştirir. Unutmayın, mutlu bağırsaklar, mutlu bir yaşam demektir. Gelelim dördüncü mucizevi kuru yemişimize, Antep fıstığı. Güneydoğumuzun o eşsiz lezzeti. Sofralarımızın vazgeçilmezi Antep fıstığı. Baklavalarımızın, dondurmalarımızın baş tacı. Değil mi? Ama Antep fıstığı sadece lezzetli olmakla kalmıyor. Aynı zamanda sağlığımıza da sayısız fayda sunuyor. Özellikle göz sağlığı için harikalar yaratıyor.
İçerdiği lutein ve zeaksantin gibi karotenoidler sayesinde yaşa bağlı makula dejenerasyonu riskini azaltmaya yardımcı olur. Hani bazen okumakta küçük yazıları görmekte zorlanırız ya, İşte Antep fıstığı gözlerinizin keskinliğini korumaya yardımcı olabilir. Gözlerimiz de yılların yorgunluğunu taşıyor. Onlara iyi bakmak şart. Antep fıstığı aynı zamanda güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Hücrelerimizi serbest radikallerin zararlı etkilerinden koruyarak yaşlanma belirtilerini geciktirmeye ve genel sağlığımızı iyileştirmeye yardımcı olur. İçerdiği B altı vitamini ise sinir sistemi sağlığı için oldukça önemlidir. Sinirlerimizin düzgün çalışmasına katkıda bulunur. Böylece daha dinç ve zinde hissetmemize yardımcı olur. Antep fıstığı özellikle kan şekerini dengeleme konusunda da oldukça başarılıdır. Glisemik indeksi düşük olduğu için kan şekerinde ani yükselişlere neden olmaz. Bu da diyabet hastaları için güvenli bir atıştırmalık olmasını sağlar. Günde bir avuç kadar Antep fıstığı yaklaşık yirmi otuz adet. Hem lezzetli bir ara öğün olur, hem de vücudunuza ihtiyacı olan değerli besinleri sağlar. Önemli olan tuzsuz ve kavrulmamış çiğ Antep fıstığı tercih etmek. Bu dört kuru yemiş. Yani ceviz, badem, fındık ve Antep fıstığı. Doğru tüketildiğinde sağlığınız için adeta birer kalkan görevi görür. Her birinin kendine özgü faydaları var. Ama ortak noktaları, sağlığımızı genel olarak desteklemeleri ve yaşlılıkta karşılaşılan pek çok soruna karşı doğal birer çözüm sunmaları. Unutmayın, doğal olan her zaman en iyisidir. Peki şimdi gelelim o asla yaklaşmamanız gereken kuru yemişlere ya da daha doğrusu kuru yemiş preparatlarına. Bu başlık biraz iddialı gelebilir. Biliyorum. Kuru yemişler sağlıklı değil miydi diye düşünebilirsiniz. Evet, öyleler. Ama her şeyin bir nasılı ve nedeni var. Burada bahsettiğim, kuru yemişlerin kendisinden çok, onların nasıl işlendiği ve ne şekilde tüketildiğidir. İlk olarak, aşırı tuzlu ve kavrulmuş kuru yemişlerden bahsetmek istiyorum. Özellikle yer fıstığı, ay çekirdeği gibi kuru yemişler. Tuzla kavrulmuş halleriyle çokça tüketiliyor. Çay sohbetlerimizin, akşam oturuşlarımızın vazgeçilmezi. Değil mi ama değerli dostlarım? Bu tuzlu kavrulmuş halleri sağlığımız için ciddi riskler taşıyor.
Yaşımız ilerledikçe kan basıncımız daha hassas hale gelir. Aşırı tuz tüketimi, yüksek tansiyonun en büyük tetikleyicilerinden biridir. Yüksek tansiyon ise kalp krizi, felç ve böbrek hastalıkları riskini artırır. Hani bazen bacaklarımızda şişlik hissederiz. Tansiyonumuz yükselir. İşte bunun arkasında bu tür tuzlu atıştırmalıklar yatabilir. Ayrıca bu tür kavrulmuş kuru yemişler genellikle yüksek ısıda ve bol yağda kavrulur. Bu işlem, kuru yemişlerin doğal faydalı yağlarını bozabilir ve trans yağ gibi zararlı bileşiklerin oluşumuna yol açabilir. Bu zararlı yağlar da kalp damar sağlığımızı olumsuz etkiler. Damarlarımızda plak oluşumuna neden olabilir. Düşünün, damarlarımız adeta birer boru gibidir. Zamanla pas tutar gibi sağlıksız yağlarla tıkanmaya başlarsa kalbimize giden yol kapanabilir. Bu yüzden kuru yemişleri alırken mutlaka tuzsuz ve çiğ olanları tercih edin. Eğer kavrulmuş seviyorsanız. Evde kendiniz az tuzla veya tuzsuz olarak fırında hafifçe kavurabilirsiniz. Emin olun, lezzeti de faydası da çok daha iyi olacaktır. İkinci olarak, şeker kaplı veya balla karıştırılmış kuru yemişlerden uzak durmanız gerekiyor. Pazarlarda, marketlerde ballı badem, şekerli fındık, çikolatalı leblebi gibi pek çok cazip seçenek görürüz. Özellikle torunlarımızın da çok sevdiği bu atıştırmalıklar. İlk bakışta masum gibi görünse de maalesef sağlığımız için birer tehlike çanlarıdır. Yaşımız ilerledikçe vücudumuzun şeker toleransı düşer. Yüksek şeker tüketimi kan şekerinde ani yükselişlere neden olur. Bu da diyabet riskini artırır veya mevcut diyabeti kötüleştirir. Ayrıca fazla şeker vücutta iltihaplanmayı tetikler ve kilo alımına yol açar. Kilo almak dizlerimize, belimize binen yükü artırır. Hareket kabiliyetimizi kısıtlar ve pek çok kronik hastalığın tetikleyicisi olabilir. Bir de üzerine eklenen trans yağlar. Katkı maddeleri var ki hiç girmeyelim o konulara. Bu tür şekerli, ballı ya da çikolatalı kuru yemişler doğal kuru yemişin faydalarını gölgede bırakır ve adeta birer kalori bombasına dönüşür. Amacımız sağlıklı beslenmek ve genç kalmakken bu tür ürünlerle kendimize iyilik yapmayız. Kuru yemişin kendi doğal tadı zaten muhteşemdir. Ona fazladan şeker eklemeye gerek yok. Eğer canınız tatlı bir şeyler çekiyorsa.
Az miktar kuru meyveyle çiğ kuru yemişleri karıştırarak kendi sağlıklı karışımınızı hazırlayabilirsiniz. Örneğin, biraz kuru üzümle çiğ badem enfes bir ikili olabilir. Üçüncü olarak, kızartılmış ve işlenmiş kuru yemiş karışımlarından uzak durmak önemli. Özellikle bazı marketlerde ucuz karışık kuru yemiş paketlerinde karşımıza çıkan, rengi değişmiş, yağ batırılmış gibi duran fıstıklar, kaju veya diğer kuru yemişler. Bu tür ürünler genellikle kalitesiz yağlarda, defalarca kullanılmış yağlarda kızartılır. Bu işlem, kuru yemişlerin besin değerini yok etmekle kalmaz, aynı zamanda trans yağlar ve diğer zararlı bileşiklerin oluşumuna neden olur. Trans yağlar kolesterol seviyelerini yükselterek kalp hastalıkları riskini ciddi oranda artırır. Hani bazen midem ağırlaştı, hazımsızlık çekiyorum deriz ya, işte bu tür ağır yağlarda kızartılmış yiyecekler sindirim sistemimizi de yorar. Yaşımız ilerledikçe sindirim sistemimiz de daha hassas hale gelir. Bu yüzden ona iyi bakmak zorundayız. Bu tür işlenmiş ürünler aynı zamanda bol miktarda koruyucu madde, renklendirici ve yapay aroma içerebilir. Bunlar da uzun vadede sağlığımız için hiç de iyi değildir. Mümkün olduğunca doğal, işlenmemiş kuru yemişleri tercih edin. Eğer karışık kuru yemiş seviyorsanız, evde kendiniz çiğ badem, ceviz, fındık ve Antep fıstığını karıştırarak kendi sağlıklı karışımınızı hazırlayabilirsiniz. Böylece hem ne yediğinizi bilirsiniz, hem de sağlığınızdan ödün vermemiş olursunuz. Ve son olarak, asla yaklaşmamanız gereken dördüncü durum küflü veya bayatlamış kuru yemişler. Bu belki de en tehlikelisi ve en sinsisi, bazen ucuz olduğu için toplu alırız ya da uzun süre evde bekletiriz. Sonra da unuturuz. Kuru yemişler nemli veya sıcak ortamlarda saklandığında, özellikle de kapalı ambalajlarda hava almadan durduğunda, üzerinde aflatoksin adı verilen toksik maddeler üreten küfler oluşabilir. Aflatoksinler gözle görülmeyebilir. Koku veya tatta belirgin bir değişikliğe neden olmayabilirler. Ancak bunlar karaciğer için son derece zehirlidir ve uzun vadede karaciğer hasarına, hatta kansere yol açabilirler. Hani bazen bir fıstık yeriz de tadı hafif acımsı gelir ya da bu biraz farklı kokuyor deriz. İşte o an dikkatli olmamız gerekir. Küflenmiş bir kuru yemişin tek bir tanesi bile tüm paketi zehirlemiş olabilir. Bu yüzden Kuruyemiş alırken mutlaka son kullanma tarihlerine bakın. Ambalajının sağlam olduğundan emin olun. Eve geldiğinizde ise hava almayan cam kavanozlarda, serin ve kuru bir yerde saklayın. Buzdolabında veya derin dondurucuda saklamak, tazeliklerini daha uzun süre korumalarına yardımcı olacaktır. Unutmayın, sağlığımız her şeyden değerli. Küflenmiş, bayatlamış gıdaları tüketmek, kendi sağlığımıza bilerek zarar vermek demektir. Bir kereden bir şey olmaz demeyin. Çünkü bu tür toksinler vücudumuzda birikir. Gözünüzü dört açın. En ufak bir şüphenizde bile o kuru yemişi derhal atın. Sağlığınız birkaç liralık kuru yemişten çok daha değerli. Değerli dostlarım, gördüğünüz gibi küçük gibi görünen seçimler bile sağlığımız üzerinde büyük etkiler yaratabilir. Bugün bahsettiğimiz o dört mucizevi kuru yemiş, ceviz, badem, fındık ve Antep fıstığı beyninizden kalbinize, kemiklerinizden sindirim sisteminize kadar her alanda size destek olabilir. Onlar, doğanın bize sunduğu şifa kaynaklarıdır. Her birinin kendine özgü faydaları var ve düzenli tüketildiğinde yaşlılıkta karşılaşılan pek çok sorunun önüne geçebilir. Yaşam kalitenizi artırabilirler. Hatırlayın, ceviz beyninizin dostu, badem kemiklerinizin bekçisi, fındık kalbinizin koruyucusu. Antep fıstığı ise gözlerinizin ışığıdır. Her birini doğru ve ölçülü bir şekilde hayatınıza dahil ettiğinizde farkı mutlaka hissedeceksiniz. Diğer yandan, o dört tehlikeli durumdan aşırı tuzlu ve kavrulmuş kuru yemişler, şeker kaplı veya ballı kuru yemişler, kızartılmış ve işlenmiş kuru yemiş karışımları ve küflü veya bayatlamış kuru yemişler kesinlikle uzak durmalısınız. Bunlar kısa vadede keyif verseler de uzun vadede sağlığımız için ciddi tehditler oluşturabilirler. Yüksek tansiyon, diyabet, kalp rahatsızlıkları ve hatta daha ciddi sağlık sorunları bu tür yanlış seçimlerin birer sonucu olabilir. Unutmayın, sağlıklı olmak, özen göstermek demektir. Kendi sağlığınızın kaptanı sizsiniz ve dümeni doğru yöne çevirmek sizin elinizde. Hayat, her yaşta güzelliklerle dolu. Önemli olan, o güzellikleri yaşayacak sağlığa sahip olmak, küçük adımlarla, doğru seçimlerle kendimize daha iyi bakabiliriz. Unutmayın, yaş almak sadece bir sayıdan ibarettir. Önemli olan ruhunuzun ve bedeninizin ne kadar genç ve zinde hissettiğidir. Bu bilgilerle donanmış olarak artık kuruyemiş alışverişlerinizi ve tüketim alışkanlıklarınızı daha bilinçli bir şekilde yapabilirsiniz.
İçinizde saklı olan o enerjiyi ortaya çıkarın. Hayattan keyif alın ve her gününüzü dolu dolu yaşayın. Bu videoyu beğendiyseniz ve bu bilgilerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız, lütfen videoyu beğenmeyi ve bu tür sağlık ipuçlarından daha fazla yararlanmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda hangi kuru yemişi daha çok sevdiğinizi veya bu konuda kendi tecrübelerinizi paylaşabilirsiniz. Sizin yorumlarınız bizim için çok değerli. Sağlık ve esenlikle kalın. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın.